Bak geldiler, ülkeyi ikiye bölmeye çalıştılar. Birlikten başka bizim çıkar yolumuz yok. Bir beraber olursak, bir bilek bir yürek olursak biz çok ama çok büyüyebiliriz. Her türlü müşkilatımızı hallederiz. Bizim ne doğu meselemiz olur ne batı meselemiz olur. Ama bunu yapacak olan bir er lazım, bir er kişi lazım, bir baba adam lazım. Bu milletin özünden özü olan bir baş lazım sevgili arkadaşlar. Ki bunu yapsın. Kardeşin hakkını kardeşi yedirmesin. Kimseye ezdirmesin. Aç bırakmasın, susuz bırakmasın. Yedirsin, içirsin, giydirsin. Hak ve hukukunu korusun. Kardeşçe her türlü yönünü açsın, önünü açsın ve göreceksiniz o zaman bizim doğumuzla güneydoğumuz, Karadenizlimizle Egelimiz, ya ne acayip bir memleketmiş. Bizim meğer bundan haberimiz yokmuş. Allah bu Haydar Baş'tan razı olsun. Eken doğuran nur içinde yatsın. Bizi kardeş yaptı, beraber yaptı. Bunu mutlaka diyeceklerdir, endişe etmeyin. Sünni Alevi kavgasına ben son vereceğim, göreceksiniz. Nasıl son vereceğim? Gidip kavga ederek değil. Hepsi bu milletin evladı. Hepsi bu devletin çatısı altında. Demokratik laik hukuk devletimizin çatısı altında kardeşçe yaşıyoruz ama kedi kedi köpek oluyoruz. Yazık, günah değil mi bize? Onun için her türlü dargınlığa, durgunluğa, cehalete, her türlü kötü şeye bağımsız iktidar döneminde, partimiz döneminde son vereceğiz. El ele tutacağız. Kardeşçe Allah'ın izniyle.